İyi günler herkese. Yeni bir haftadayız yine. Geçtiğimiz hafta Amerika'dan ötürü artan bazı endişeler vardı. O nedenle sert hareketler yaşamıştık. Kurda yükselişler olmuştu. Altın içinde yükselişler olmuştu. Endeks için satışlar yaşamıştık. Bu hafta bu endişelerin giderek daha az olduğunu izliyoruz. Bu nedenle sakin açılışlar var. Kur üç elli sekize dek düşüş halinde. Ons altında bir miktar aşağı yönlü hareketler var ve endekste de yine sert hızlı yükselişler var. Endeks e, yükselişini sürdürüyor. Endeks için e, ilk başta şunu söylemekte fayda var. E, yukarı yönlü bir ivmesi var. doksan üç bin üç yüzlerin üzerinde bu seyirler sürdüğü sürece endekste yukarı harekette sürebilir. Bunu ifade etmekte fayda var. Kurda üç elli iki ile üç altmış iki arasında bir seyir var. Bu seyir içerisindeki yatay hareketlerinde sürme ihtimali yüksektir. Ons altında bin iki yüz altmışı takip ediyoruz. bin iki yüz altmışların üzerine yükselemezse eğer ons altında yeniden bin iki yüz elli hatta bin iki yüz kırk beşe dek düşüş bile yani olabilir. O yüzden bin iki yüz altmışların üzerine yükselmedikçe altında bu seviyeye yakın yerlerde alım yapmak riskli olabilir. Eğer alım yapılacaksa bin iki yüz kırk beş ile bin iki yüz elliler arasında bir nokta bize göre risk açısından çok daha uygun olabilir. Euro'da bir on ikilerin üzerine yükselişler eğer olamazsa bir onlara yönelik düşüşler olabilir. Yani bir on ile bir on ikinin arasında bir on birli seviyeler aslında bir işlem yapmak için çok da anlamlı seviyeler olduğunu da söylemek zor. Veri akışına baktığımız zaman aslında çok güçlü veriler yok. Bu hafta çarşamba günü Amerika'da Fed'in toplantısına ait notlar var ama çok etkili olacağını zannetmiyoruz. Cuma günü Amerika'ya yönelik büyüme rakamı var. İkinci hesaplama olacağı için ilk baştaki o sürpriz etkisi olmaz ama iyi bir rakam oluşursa, ilkinden daha iyi bir rakam oluşursa dolara etkisi olabilir. Avrupa'da P M I verileri var, Almanya'da büyüme rakamı var salı günü. Bunları da yakından takip edeceğiz ama açıkçası çok fazla böyle çok sert hareketlere sebep olabilecek bir hafta değil. Petrol haftası olacak. OPEC yirmi beşinde toplantı yapacak ve üretimi kısmayı uzatacaklar. O yüzden W T I'da mesela ellilerin üzerinde seyirler sürerse elli üç elli dört gibi rakamlar olabilir. Bu nedenle bu hafta petrolde hareketler biraz daha sert ve hızlı olabilir. İyi günler, hoşça kalın.